Evet. Tarlamızın köşesi suyu fiskenin tam ulaşmadığı yer. Bakın. Burtuşuk 2 ayda boy 2 metre civarında suyun almadığı yer. Bu kadar sıcaklar geldi geçti. Su bir kere almıştır veya iki kere almıştır. Ama buralar müthiş. Şu köşe geçen sefer çamurdu. Giremedi biçer. Oranın boyu 4-5 metreye ulaşmış. Buradan net alamıyoruz ama köşesi yüksek gözüktüğü gibi. Köşe. Durum bu. Allah izin verirse yarın ay 21 yarın biçeceğiz. Şu yüksek yerde geliyorlar. Fiskelere topladık boruları. Bitkiyi sallaya sallaya geliyor. Değerli dostlar, arabanın üstüne çıktım da çekiyorum. <laughs> Yoksa boyu yetmiyor yani. Arabanın üstüne çıktım.
Aman kodum sen gibi şey. Sen gibi bela.
Adam sinirlenerek geliyor. Oradan çıkacak şimdi. Bu bitki tam kayıtlara da bakarsanız tam 21'inde 2 aylık olacak. Değerli dostlar. Geldi oraya. Çıktı adam.
Çabuk ayak toplanmayı zorla geliyor ya.
Fiske geldi. Abdicim. Nasılsın?
Eşek gibiyim ya.
<laughs> Tezcan nerede?
Tezcan hadi.
Ya bu ayak katlanmay mı?
Bir de benim biraderin gelişini çekeceğiz. Benim biradercim Down sendromlu.
Bu ayak katlanmay mı?
Dedim ki biraderim bağırsakların hareket etsin dedim. Biraz spor yap dedim. Oradan geliyor. Katlanıyor Abdi, katlanıyor.
Nasıl katlanıyor dayı?
O da şu anda çıkıyor. Domuzu kovalarsın da domuz çıkar <laughs> gibi geliyor. Aha. Koçum Tezcan be. Tezcan. Abdi konuşuyor değil mi? Abdi senden kolay getiriyor adam. Tezcan. Bak bir. Bak bir. Bir merhaba de. Aslanım benim be. Bir merhaba de bakalım. Merhaba de.
Merhaba.
Nasılsınız de.
Yes.
Hayır, nasılsınız de telefona. Bak bu tarafa bak. Adama çizmeyi verdim. Yılan olur arada dedim, sokmasın seni. Bak bir. Bağırsaklar hareket ettim biraz. Yoruldun mu?
Ya bunu katlayalım da şu eve girmesin ya.
Tezcan. <laughs> Abdullah. Bu adam titremeye başlamış.
Düştü mü ya?
Bu adamın elinden aldı seni. Düşürecek.
Hadi kal çekip.
Bak kolcağızları titremiş bunun.
Hadi ya.
Dayı.
Ya bu hani ayakları açık ya.
Yukarı kaldır daha orayı kapanır.
Burayı mı?
Şu ortayı yukarı kaldırırsan, orta takılı olan yeri yukarı kaldırırsan kapanır. Bak bir. T'nin yanındakini yukarı kaldır.
Zorla getirdik ya.
Heh, yukarı kaldır, ta yukarı geçsin kapanır. Yukarı, az daha yukarı geçsin. Öğreneceksiniz abi işte yavaş yavaş. Ha. Heh. Gitsin gitsin yukarı asıl. Yukarı öyle yaparsan yamulur. Bu ayaklar kaliteli. Hem de senin elindeki ayak daha güzel. Gevşet civatasını tam. Heh, bu civatayı gevşet. Koy teğenin üzerine. Dikelt teğenin üzerine. Yamulur bak öyle basma. Yukarı çekin onu. Civatayı iyi gevşet. İki civatam var onda, tek mi? İki civatam var. Hı. Gördün? Adamlar yapmış.
Tezcan hadi takip et Abdi'yi. Hadi bakalım hop de abi. Senin bir yerin çizilirse devlet bize ceza yazar bak. Sen bir yerini çizdirmemeye bak. Hadi abicim. <laughs> Ha? Güzel. <laughs> Aferin abim. Değerli dostlar, bitki müthiş. Yarın inşallah tekrar videosunu çeker atarım. Aşağı yukarı 5,5-6 dönüm bir yer. Ama görüyorsunuz başta zaten 300-500 metrekare burayı dona aldıydı geçen yıl. Bu kıştan sonra, bu yıldan sonra artık don işi olmaz bunun. Çünkü ikinci yılı. Öbür taraflar bazı yerler üçüncü yılı doldurdu. Bazı yerler bu yıl yeniden diktik. Orası var. Burayı kamufle edeceğiz artık. Orası da bayağı büyümüş. Böyle devam ediyor. Biz kendi hayvanımıza yedirme derdindeyiz. Kendi maliyetlerimizi düşürme derdindeyiz. İnşallah da düşürüyoruz yani. Haydi hoşça kalın. Ben birader malzemeyi koydu geliyor. Tezcan. Teşekkür ederim. Sağ ol. Adam kolcağızları acımış ya.